Bu bölümde mesh'imizin map işlemlerini gerçekleştireceğiz. Hatırlarsanız geçmişte Mudbox içerisindeki map'leri mesh üzerinde detay yaratmak için kullandığımızdan bahsetmiştik. Şu an sahnedeki mesh'imiz 1.921.024 poligonlu. Dolayısıyla onu bu şekilde 3ds Max ya da Maya'ya gönderip render almaya çalışırsak muhtemelen programlar hata verecek, render almayacak ya da render süresi çok çok uzayacak. Bu nedenle yapmamız gereken mesh'in normal map'ini ya da displacement map'ini çıkarıp detayı map üzerinden mesh'e kazandırmaya çalışmak olacak. Ancak sahnedeki mesh'imizin map'ini çıkartmaya başlamadan önce mesh'imiz için gözden geçirmemiz gereken 3 nokta var. Birincisi mesh'imizin sculpt katmanı, ikincisi mesh'imizin paint katmanı, üçüncüsü ise mesh'imizin materyali. Şimdi ilk olarak sculpt katmanını kontrol etmek için Layers tabına geçelim. Burada farkındaysanız sahnedeki mesh'imiz için sculpt esnasında oluşturduğumuz iki tane katmanımız var. Bir tanesi ön yüz, bir tanesi arka yüz. Burada bu katmanlarla ilgili geçmişteki eğitimlerden hatırladığınıza göre mesela ne yapabilirdiniz? Şuradaki değeri azaltarak bu sculpt katmanının bu mesh'e olan etkisini düşürebilirsiniz ya da artırabilirsiniz. Ya da buradan katmana sağ tuş yaparak buradan ilgili katman özelliklerini, komutlarını kullanabilirsiniz. Ancak şu noktada ben sahnedeki mesh'imden memnunum. Dolayısıyla bu katmanlarla ilgili yapabileceğim herhangi bir işlem yok. Yani katmanlarla işim bitti. O yüzden ben bu katmanları altındaki para adlı mesh'le birleştirmek istiyorum. Bunu yapacağım çünkü bu katmanların üzerinde durması map çıkarırken map çıkartma süresini biraz uzatabiliyor. Dolayısıyla ben katmanları altındaki mesh ile birleştiriyorum. Şimdi bunu yapmak için katmanımıza sağ tuş yapalım ve buradan flatten komutunu vererek görmüş olduğunuz gibi katmanlarla mesh'imizi birleştirmiş olduk. İkinci olarak ne demiştik? Paint. Şimdi Paint sekmesine geçelim. Paint sekmesinde ne yapabiliriz mesh'imiz için map çıkartmadan önce? Belki rengini değiştirebiliriz ya da rengini kontrol edebiliriz. Bu işlemi yapmak için katmanıma sağ tuş yapıyorum ve Adjust Color seçeneğini seçiyorum. Şu durumda beni Adjust Color penceresi karşılıyor. Burada renkleri HSV üzerinden kontrol edebiliriz. Burada görmüş olduğunuz gibi Hue değerim var, Saturation var, Value var. Hue ile sahnedeki mesh'imin, daha doğrusu Paint'teki map katmanının neyini değiştirebilirim? Rengini, örneğin sarı, kırmızı, pembe, gri bu renkler arasında değiştirebiliyorum. Ancak ben renginden memnunum. Zaten bu rengi de imaj üzerinden almıştık. Saturation kısmı ise katmanın rengini koyu ve açık tonlar arasında değiştiriyor. Yani ben sağa doğru tam çekersem renk cırtlak bir sarı hal alıyor. Sola doğru götürünce monotonlaşıyor. Value ise neyi kontrol ediyor? Işığı kontrol ediyor. Yani bu katmandaki rengin ışığını sola doğru çekerek kaydıracı düşürebilirim ya da ileri doğru iterek artırabilirim. Şimdi saturation kısmına 5 değerini verelim. Ve tab tuşuna basıp value kısmına geçelim. Buraya da 55 diyelim.
Bakın, direkt rengi açıldı buradaki katmanın, boya katmanının. Bu şekildeyken OK diyorum. Dolayısıyla buradaki işimi de bitirdim. Son olarak Object List'e geçeceğim çünkü üçüncü olarak materyali ilgili işlem yapmak istiyorum. Mesela ne yapabilirim? Paranın parlaklığını biraz daha artırmak istiyor olabilirim. Bunun için Paramat adlı materyale mouse'umun sağ tuşuyla bir kez dokunup Properties komutunu veriyorum. Burada diffuse ile ilgili farkındaysanız diffuse kanalımız yok. Çünkü üzerinde bir paint layer var. Ancak specular üzerinden ne yapabilirim? Işığını siyah ve beyaz arasındaki değerlerle kontrol edebilirim. Bunun için öncelikle şöyle beyaz aşağıya doğru çekip biraz da parlatıyorum bakın. Bunun haricinde Reflection Strength değerini mesela 10 yapalım. Ve Enter tuşuna basalım. Yani belki bizim paramızın şu an bu işlemlere ihtiyacı yoktur. Ancak ben bunu size pratik olsun diye yaptırıyorum. Her neyse, artık Color Chooser'la işim bittiği için Done diyorum. Ve materyal ile ilgili işlemim bittiği için bunu da kapatıyorum. Böylece gözden geçirmem gereken 3 noktayı da son kez kontrol ettikten sonra artık maplerimi çıkarabilirim. Hatırlarsanız mesh'lerin map'ini çıkartmak için UVs and Map sekmesini kullanıyorduk. Şimdi ben de öyle yapacağım. Bunun için UVs and Map sekmesine geliyorum. Extract Texture Map komutunu veriyorum ve New Operation diyorum. Burada operasyonumuza bir isim verelim. Bu displacement kanalı olduğu için buraya disp yazacağım. Ve listeden displacement map'i seçeceğim. Şöyle mesh'imi de sağlayayım. Displacement map için ne demiştik? Sahnedeki mesh'imizin haritasını siyah ve beyaz, yani bizim grayscale dediğimiz siyah ve beyaz değerleri arasında haritasını çıkarıyordu. Peki buradaki level 0 ve level 6 nedir? Target model kısmında level 0 yazıyor. Bu paramın 0. leveli. Yani şöyle sahneye dokunup klavyeden page down tuşuna basıp level 0'a inersem şu an level 0'dayım. O halde şu an level 0'daki görünüşü paramın bu. Şimdi level 6'ya çıkacağım. Tekrar bir de dikkat edin, bakın level 0'daki polygon sayım 924. Şimdi level 6'ya çıkıyorum. Bunun için numlock'un üzerindeki page up, page down tuşlarını kullanıyoruz tabii ki. Yukarı çıkmak için up demem lazım. Page up tuşuna basıyorum. Bakın, şu an level 6'ya çıktım. Dolayısıyla buradaki level 6'daki mesh'imin görüntüsü de bu. Bu hem sculpt ile ilgili hem de buradaki polygon sayısıyla. Dolayısıyla buradaki displacement map ne yapacak? Paranın 0. leveldeki sculpt özellikleri ile paranın level 6'daki sculpt özellikleri arasında var olan haritayı çıkaracak. Buraya dikkat edelim. Mantığını bilin diye, yani ezbere gitmenizi istemediğim için anlatıyorum.
Biliyorsunuz level 0'da 900 küsürlü bir poligonumuz vardı. Level 6'da 1 milyon 921 bin poligon. Dolayısıyla X arasındaki poligon sayısına göre bir map oluşturuyor burada tabii ki. Bu tabii ki yine neyle alakalı aslında? Görünüş ile ilgili. Devam edelim. Burada metot olarak raycasting var ve bir de subdivision var. Autodesk firması buradaki mesh çıkartma işlemlerinde displacement için raycasting'i tavsiye ediyor. Dolayısıyla onu seçiyoruz. Buradan bu seçeneklere dokunmayalım. Özellikle şuradaki search distance değeri, yani arama mesafesi değeri, siyah ile beyaz arasındaki oluşturulacak haritanın, yani burada bir harita çıkaracak siyah ile beyaz arasında. Bu haritadaki renk değerlerini birbirine yakınlık ve uzaklık durumunu kapsıyor buradaki değer. Bunun için biz best guess diyoruz, yani en iyi tahmin et diyoruz. Buna göre siyah beyaz arasındaki değer değişimini 6 mesafe değerine göre çıkartmaya çalışıyor. Dolayısıyla buradan best guess'i de yine Autodesk kendisi tavsiye ediyor. Displacement kanalında best guess'e bu yüzden basıyoruz. Ancak ne yaradığını merak ediyorsan siyah beyaz arasındaki değer haritasını çıkartırken buradaki değeri kullanıyor renklerin uzayında. Spektrum dediğimiz yerde. Image Properties altında Image Size'dan bir çıktı türü belirleyebilirsiniz. Örneğin çıktı ebatı belirleyebilirsiniz. Örneğin ben 2048 diyorum. Anti-aliasing, bu tabii ki biliyorsunuz tırtık giderme diyelim, kırpık giderme diyelim anti-aliasing'e. Dolayısıyla buradan 2x yapalım. Çok önemli değil. Base File Name kısmına da isim verelim. Bunun için buradaki Browse tuşuna tıklayacağım. Daha sonra chmod klasörü içerisine isim vereceğim. Buna displacement yazalım yine. Display yazalım. Display.tif yazalım ya da şöyle bir şey yapalım. Yeni bir klasör açalım burada. Yine ch klasörün içerisinde. Para klasör diyorum. Seçiyorum ve buraya display.tif olarak, bakın burada farklı uzantılar tanımlayabilirim. BMP, JPEG, PNG gibi, ancak ben TIFF uzantısını tanımlıyorum. Evet, şu durumda Displacement Map ile ilgili işlemimiz bitti. Dolayısıyla son olarak buradan extract komutunu vermem gerekiyor. Bu işlem biraz zaman aldığı için ben extract butonuna tıklayıp videoyu durduracağım. Şimdi bu butona basalım ve bekleyelim. Evet, işlemimizin başarılı olduğunu bizi bilgilendiren pencereyi kapatalım. Bakın direkt uygulandı Displacement Map'imiz. Close diyerek bu pencereyi de kapatalım. Bakın şurada bir hatamız var. Haritayı çıkarırken oluşan bir hata. Önce klasöre gidip haritamıza bakalım. Bunun için para klasöre geçiyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi displacement map'imiz bu şekilde çıkmış. Ancak hatamızın sebebi bakın, harita çıkarılırken mesh'ten kaynaklanan tam göbekte buraların beyaz çıkması. Dolayısıyla Mudbox eğitiminin başında ne demiştik? Mudbox'ta 3ds Max gibi siyah, beyaz ya da koyu açık renklere duyarlıdır demiştik. Beyaz renkleri ne yapardı? Çıkıntı yapardı. Siyah renkleri de içe doğru çukur yapardı. Bakın buralar beyaz olduğu için ne olmuş? Mesh'imiz de haliyle ortası dışa doğru çıkmış. Bu sorunu nasıl ortadan kaldırabiliriz? Yine eğitimden hatırlayalım. Ne yapıyorduk biz? Bunun için Layers sekmesine geçiyorum. Paint'teyim. Bakın Bump Map altına Displacement Map'imiz yerleşmiş. Ne yapıyorduk? Mesh'imize, katmanımıza, örneğin burada Displacement katmanından kaynaklanıyor bu sorun. Bakın kapatırsam kayboluyor. Ne yapacağız? Şimdi Displacement'ımıza sağ tuş yapıyoruz ve buradan Export Channel to PSD komutunu vereceğiz. Bu komutu verip Photoshop'a gönderip orada düzeltip geri geleceğim. Şimdi Export Channel to PSD komutunu verdim. Bana tekrar harita için yer soruyor. Ne yapıyorum? Masa üzerinden yine para klasörü seçeceğim. Buraya displa.psd yazıyorum. Ve son olarak kaydet diyeceğim. Photoshop'um açılacak. Bakın görmüş olduğunuz gibi beyaz alanlar burada. Şu en baştaki meshlerimizi gizleyelim göze tıklayarak. Bakın buraları ne yapacağız? Kontrol edeceğiz. Bu nerede? Şurada. Bakın Displa G12. Şu katmanda. Şimdi ben buradan Stamp tool'umu alıyorum. Neden? Çünkü burada bir renk değeri var. Bakın şura koyu, şura açık. Dolayısıyla buradaki brush ile boyayamam. O yüzden buradan en yakın rengi alıp onun ile dolduracağım. Klon aracım elimde. Şuradan bir doku almak için klavyedeki alt tuşuna basılı tutup mouse'umu sol tuşuyla bir kez tıklıyorum. Dokumu almış oluyorum. Bakın geliyorum. Artık buraları ne yapabilirim? Kapatabilirim. Çok gitmiyorum. Şimdi altından alacağım ikinci dokuyu. Alt tuşuma bastım. Sol tuşla bir kez tıkladım. Geldim buraları da bu dokuyla dolduruyorum. Hemen altına geçeceğim. Orayı hallettik. Şurada da yeni işlem yapacağız. Şuradan doku alıyorum alt tuşuyla ve mouse'umun sol tuşuna bir kez tıklayarak ve dolduruyorum. Şu kısma geldim. Dikkatli edin. Bakın burada bir bump var. Buraları öldürmüyoruz. Alt tuşuyla doku aldım. Sol tuşa tıklayarak tabii ki geldim. Temizledim. Evet. Şimdi Ctrl S yapacağım. Ve Mudbox'a gideceğim. Mudbox bana şu an bu haritayı, buradaki map'i düzenlediğim için ve save yaptığım için bu değişikliğin burada uygulanmasını istiyor musun diyor. Tabii ki evet diyoruz. Bakın ne yapmış olduk? Hızlıca buradaki export to channel to PSD komutunu kullanarak bu haritayı 3ds Max Photoshop'a gönderip, tabii ki bu programları çok kullanınca Photoshop'a gönderip orada düzeltmiş olduk, temizlemiş olduk sorunu. Şurada biraz kalmış ancak çok da önemli değil. Evet, böylece displacement map'imizi çıkarttık. Ancak şuna dikkat edin. Artık burada kullanacağım harita şudur. Yani bu benim ilk haritam. Bu da PSD olarak Photoshop'a gönderdiğim harita. Dolayısıyla 3ds Max'e alırken bunu alacağım. Bunu alırsam yine beyazlar çıkar. Buraya dikkat edelim. Evet, burada ikinci olarak neye çıkaracağız bu mesh'imizin? Normal map'ini. Bunun için tekrar UVs and Maps kısmına geçiyorum. Extract Texture Map. Bakın, New Operation diyeceğim. Buraya Normal Map yazıyorum. Daha sonra buradan Normal Map'i seçiyorum. Şimdi burada dikkat etmem gereken, yine bakın target modele bu mesh'in 0. halini, levelini ekledi. Source modeli, yani kaynak alınacak modeli de 6. levelini eklemiş. Ancak ben burada displacement'ta yaptığımı yapmayacağım. Çünkü ne demiştik normal map için? Displacement map'ten daha derin bir renk uzayına sahip olduğu için detayları daha yüksek verir. O halde ben bu paranın 0. leveline gidersem şöyle bir görüntüyle karşılaşıyorum. Bakın, üçgen bir görüntü. Ben bunu 0 ile 6 arasında alırsam dolayısıyla bu üçgen görüntülerin haritası da çıkarılacak. O yüzden bu mesh'e uygulandığında mesh'in kenarları tırtıklı tırtıklı gözükecek. Ben bunu ortadan kaldırmak için level artırıyorum. Şu an bunu ön izleme için yapıyorum tabii ki. Neticede burayı etkilemiyor. Burada yaptığım, örneğin ben burada level 1'deysem burada extract deyince level 1'i ile level 6 arasını almıyor. Burada ne tanımlıysa onları alır. Her neyse, ben şimdi bir level attım. Level 1'e geçtim. Ama hala tırtıklanmalar var. Level 2'ye geçtim. Hala biraz var. Level 3'e geçtim. Bakın, gitti tırtıklanmalar. O halde diyorum ki sen bu mesh'in level 3, tabi burada bir sculpt özel, aslında sculpt katmanını seçiyoruz biz. Şu an burada bir sculpt katmanı var. Mesh'im çok düzgün. Ben diyorum ki normal map'e sen diyorum bu mesh'in level 3 arasındaki görüntüsüyle, görüntü diyelim aslında sculpt katmanıyla, sculpt özelliğiyle level 6 arasındaki sculpt özelliğini değiştir. Bunun için ne yapıyorduk? Level ibaresini sol tuşla bir kez tıklıyorduk. Evet, target'ta level 3, search'te level 6. Devam edelim. Yine buradan search distance'a best guess diyelim.
Burada herhangi bir işlem yapmam gerekmiyor. Image Properties kısmında belki yine 2048 ya da 4096 seçelim. Anti-aliasing'i de 2x yapalım. Kenar düzleştirme dediğimiz özellik. Şimdi burada Compatibility var. Normal Map Output altında Displacement'tan farklı olarak. Buraya arkadaşlar kesinlikle 3ds Max yapmayın. Çünkü gerçekten 3ds Max, yani Mudbox 3ds Max ile hiç anlaşamayan bir program. Onun sevdiği program Maya'dır ve Softimage'dir. Dolayısıyla zaten buradan da default olarak farkındaysanız Maya seçilmiş. O yüzden uyumluluk kısmını Maya olarak bırakıyorum. Coordinate Space'te tangent seçili. Map Type'dan yine PText boyaması yapmadığımız için bir texture boyaması yaptık. Dolayısıyla texture'ı seçiyorum. Base File Name'den yine file ismi vereceğim. Browse tuşuna tıklıyorum. Nereye? Tabii ki para klasörü içerisine. Buna da ne isim verelim? Normal.tif diyelim. Çünkü bu da normal kanalımız. Son olarak kaydet diyorum. Evet. Böylece bu işlemi de tamamladım. Son olarak extract butonuna tıklayacağım ve bekleyeceğim. Yine videoyu durduracağım. Çünkü bu bir zaman alıyor. Extract butonuna tıklıyorum ve bekliyorum. Evet. Map çıkartma işlemimiz başarılı. Penceremizi kapatıyoruz. Close diyoruz. Ve normal map'in bu paraya kazandırdığı özelliği hemen buradan kontrol ediyoruz. Bakın, kapatıyorum. Şu an tabii ki farkındaysanız ben 3. leveldeyim. Ancak 3. levelde olduğum halde 3. levelin gerçek hali şu arkadaşlar, bakın. Sculpt özelliği bu. Detaylar tamamen ortadan kaybolmuş ve hiçbir şey gözükmüyor. Alttan da bakalım. Ancak ben normal map'i şey de kapatalım. Displacement'ı da kapatalım. Bakın, displacement açıkken kapalıyken. Onu da kapatalım. 3. leveldeki hali bu aslında. Ancak açalım map'lerimizi. Bakın nasıl detay kazandırıyor bir map. Buradaki mesh'imizi. Normal map'i de açıyorum. Gördünüz mü aradaki farkı? Şimdi ben tabii ki son level'e çıkacağım. Oradan da bir bakalım. Page up tuşuna basıyorum. Evet, map'lerimizin bu mesh'e kazandırdığı özellik son leveldeyken bu. Evet, bu bölümde ne yapmış olduk? Mesh'imizi, map'lerini çıkartmadan önce dikkat etmemiz gerekenleri nelerdir, bunları öğrendik. Sculpt, Paint ve materyal ile ilgili. Daha sonra map çıkarırken mesh'imizi düşük poligon sayısında nasıl detaylandırabiliriz? Bunları öğrendik. Dolayısıyla bu bölümümüzü de burada tamamlamış olduk. Bir sonraki bölümde bu mesh'imizi artık 3ds Max ve Maya'ya gönderip orada basit bir render alıp ön izlemesini kontrol edeceğiz. O bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.